Arkadaşlar, siz PlayStation'da Trevor'ı Michael, mesela hmm, Trevor, Michael, Franklin hiç fark etmiyor. Onları başka birilerine değiştirebilirsiniz. Nasıl mı? Hemen göstereyim. Göstermeden önce siz abone olup like atmayı unutmayın. Evet, oğlum, dur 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 dur. Arkadaşlar, çok özür dilerim. İşte bakın, şu anda Trevor'layız. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce arkadaşlar şuraya basıyoruz. Heh. İlk önce arkadaşlar yeter oğlum. İlk önce arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Şöyle bir şey gelecek ekranınıza. Buradan lütfen size dediğim yere basın. Buradan şurayı indirerek dur. Dur. Kamera. Ha bak. Şuradan indirerek şuraya basın. Şurada Direct Mode. Ona basın. Ondan sonra ona bastık bastıktan sonra da dur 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 arkadaşlar, çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Yanlış bir şeye bastım. Dur. Heh. Direct moda basıyorsun. Size burada "Are you sure you want to launch direct mode?" Buna bunun için X'e basıyorsunuz. Dur size göstereyim. Şurada kamerayı dönderme dönderme. Döndürdüğünüzde Trevor'ınızı buraya böyle bir yere getireceksiniz. Aktöre bastığınızda karakter heh, Animals'a basabilirsiniz. Bir şey olmuyor. Beach Bums bakın. İstediğiniz karaktere dönüş, dönüştürebiliyorsunuz. Ben de ilk başta inanamamıştım. Ee, bu karaktere bastım. Bakın şimdi ne oluyor. Çok şaşıracaksınız. Bak, Trevor yerine bu karakterle başladık. Eğer ki yukarı yukarıda da Direct Mode diyorsa bu olmuştur demektir. B karakterimiz tam da buna benzemiyorsa mesela P S üç, P S iki, P S bir hiç e, güzel olmaz da P S dörtten yapıyorum ben. Yani PlayStation dörtten. PlayStation dört daha güzel böyle. Koşabiliyorsunuz. Hasar da verebiliyorsunuz. Zıplayabiliyorsunuz. Şunu da adır.
Ama arkadaşlar, şöyle bir sorunumuz var. Biz bu karakterle bir suç yaptık mı hemen polis geliyor galiba. Yok, gelmiyormuş. Bu kadardı. Arkadaşlar, unutmayın diye yine abone olup like atmayı unutmayın. Bunu da denemeyi unutmayın.